Murat'ın skeci geliyor. <laughs> Değerli misafirler, Murat Eken arkadaşımız okuduğu haber üzerine bir skeç yapmış. Haber.
Eğleniyor muyuz?
E, eğleniyor mu?
Eğleniyor muyuz?
<laughs> Nereden geliyoruz? Fotoğraf öğretmeni. Yok yok, eğleniyoruz daha.
Yok. Bizde zaten bizde zaten yasak yasak sorulardan bir daha.
Tabii.
Mesela skeçlerde neyse demek de yasaktır mesela. Neyse. Saçma şakalardan sonra neyse denir.
Neyse.
Reaksiyon almayınca o este neyse dersin.
Neyse.
<laughs> Tamam mı?
Bir de şeyler yasak hocam. Şimdi birinci skeç, sonra iki falan.
Evet, evet.
Sıradakini sunuyor.
Numara söyleme yasaktır filan.
Evet evet. Hiç artık dikkat ediyorum ama yavaş yavaş. Demin çok güzel sunacaktım, unuttum hocam ya.
Bence hangisini demin?
İlk, ilk açılışta, ilk başta. Abi ismini sordum. Allah'tan kurtardı beni. Fotoğraf öğretmeni abiyle en yüksek mühendis abi var. <laughs> Abi bana dedi endüstri mühendisiyim dedi. En yüksek mühendis ne abi dedim ya hocam. Ya bu kadar şaşırdım kendimi.
En yüksek mühendis mi anladın?
En yüksek ne? Neyse. Mur e...
Neyse.
<laughs> Efendim Almanya'da bir şirket kurulmuş. Bu şey <laughs> Almanya'da bir şirket kurulmuş.
Şehrin bol olsun eser. Şehrin bol olsun haydi.
E, bu şirket e, sizin yerinize yirmi euroya mesajla ayrılıyor. elli euroya da yüz yüze görüşerek sevgilinizden ayrılıyor. Böyle bir şirket kurulmuş. Murat Eken de durur mu? Hemen skecini yazmış. The Ayırıcı geliyor. İyi seyirler.
Kardeşim benim ya. De ayırıcı. Ya gözünü seveyim. Ayır beni bu kızdan ya.
Hallederiz.
Heh.
Neden ayrılmak istiyorsun?
Ya ben bağlanamıyorum. Ben günübirlik ilişki seviyorum. Benim niyetim vur kaç, vur kaç. Vallahi. Ben poli, poligamik bir adamım ben.
Anlıyorum.
İşte ben e, fantazi seviyorum. Fantazik bir adamım ben.
Tamam anlıyorum.
İşte ben hayata geniş bakıyorum. Poligamik bir adamım ben.
Ya tamam anladım, Allah Allah. Seni buraya gelirken takip eden oldu mu?
Yo niye?
Ben de bu soruları seviyorum. Mistik bir adamım.
Ha mistik ben de. Ben de mistik severim. Mistikim ben.
Evet. Kendin ayrılmayı denedin mi daha önce?
Ya neler neler yaptım bak anlatamam ben sana bak anlatamam oğlum.
Ne yaptın?
Bak üç günlük kokuşmuş çorabımı yatak odasında yastığın üstüne koydum.
Ne yaptı?
Aldı yıkadı manyak.
Seviyor demek ki bayağı.
Tabii ya sonra bir tane kız attım eve.
Hı.
Aynı yatak odasında aldattım kızı.
E ne yaptı?
Alttan aldı.
Allah Allah.
Ya çok seviyor beni, çok acayip seviyor beni. Gözlerimin içine bakıyor, sarılıyor beni.
Hiç çekilmez.
Bunlar bana ters.
Hiç çekilmez.
Ben ironik adamım. Gözünü seveyim, beni ayır bu kızdan ya. Para neyse mühim değil yani.
Kardeşim. Ayırırız ayırmasına da geç kalmışsın. İlişki şimdi bütün vücuda yayılmış. Anlatabiliyor muyum?
Hadi ya.
Tabii önceden gelseydin bir kısa mesajla ayırırdık ama şimdi deluxe paketten aşağısı kurtarmaz seni.
Delik mü?
Deluxe paket. Deluxe pakette kurbanı telefonla arıyoruz ve kendisine ilişkinin bittiğini söylüyoruz.
Onda senin eğer eşyaların varsa hepsini bizim adresimize postalamasını söylüyoruz. Böylelikle seni muhatap etmiyoruz.
Oo güzel bu.
Tabii tabii. Bir aylığına senin hattını biz alıyoruz, sana yeni bir hat veriyoruz. Böylelikle işte geceleri seni arayıp ne bileyim Emrah'tan ah ne yapsam ne yapsam unutabilsem notaları olsun. İşte e, İbo'dan en nankör kedi olsun. Bunları dinlettiği zaman ya da gecenin bir yarısı özel numaradan arayıp nefes sesi duyduğun zaman biz karşılaşıyoruz. Bu hizmetin bedeli altmış iki euro. Kaldı ki bundan da güzel bir tavşancık yapılabilir yani.
Ya D ayrıcı kardeşim ya. Para mühim değil. Ben pragmatik bir adamım ya.
Madem mühim değil, o zaman ben size Separatör Ultra paketini tavsiye ederim.
Separatif ultra.
Separatif değil, separatör.
Ha tamam separatif.
Separatör Ultra paketi.
Ha.
Bunda kurbanla yüz yüze görüşüyoruz. Gözlerinin içine bakıp terk edildiğini söylüyoruz.
Hadi be.
Süper pakettir. Bitti kız orada, bitti, yığıldı gitti.
E işte ben bunu istiyorum ya.
Tertemiz komple. O hatundan bir daha hayır bekleme, onu söyleyeyim.
Komple bitiriyorsun yani.
Komple bitiriyoruz. Yalnız bu paketin geri dönüşü yoktur.
Geri dönüşü yok. Ya işte ben bunu istiyorum kardeşim ya. Sabahtan da ben sana ne anlatıyorum ya. Tertemiz bitirelim ya.
Tamam.
Ben Rus'a gideceğim. Rustik adamım ben ya.
Anladım. Ultra paketten sonra alayına gidersin kardeşim, hiç merak etme.
Ya sen diyorsun ki komple bu kızı zihnimden, beyninden sileceğim diyorsun.
Ha, sen Eternal Sunshine of the Spotless Mind diyorsun.
Eee.
Jim Carrey diyorsun sen.
Eee Jim Carrey, ben sinematografik bir adamım ben.
Tamam, hallederiz. Hallederiz, hiç merak etme. Ama söyleyeyim, zihinden silmek diye bir şey yok.
Bir şey, öyle bir şey yok.
Öyle, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Öyle.
Hangi paket olsun?
Ee, ultra paket olsun, ultra.
Tamam. Kurbanın bir resmini alayım.
Kurban mı? Kurban ne ya?
Kur, kurbanın, yani kurbanın diye oluyor. Kurbanın resmini alayım.
Ha kurbanın resmi var bende.
Evet. Evet.
Al.
Bakayım.
Al.
Güzel de kızmış, yazık oldu. Son bir söyleyeceğim bir şey var mı?
Ee, güle güle.
Tamam. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Saat dörtte kendisine randevu verelim. Detayları konuşuruz, tamam mı?
Tamam efendim.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim ya. Ben ironik bir adamım ben.
Rica ederim.
Ben hayatı seviyorum.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Nerede kaldı ya? Olamaz. The ayırıcı. Bizim kızlar senden bahsetmişti. Ay aynı böyle bir yer demişti. Boş ve tenha bir kafede karşına çıkabilir demişti. Ayırıcı bizi ayırma ne olur.
Üzgünüm.
Ay, ne olur sana ne ödüyorsa iki katını veririm.
Öyle bir şey yok. Benim katı kurallarım vardır. Sadece kadınlar ve çocuklar. Hazır mısın?
Ah!
Yara bandı çeker gibi olacak. Hazır mısın?
Ah!
Hakan senden ayrılmış. Haydi bakalım.
Ah!
Geçti, geçti, geçti.
Ayrılmamış.
Geçti, geçti, geçti.
Ayrılmamış.
Yo, ayrıldı, ayrıldı tabii.
Ayrılmamış. Ay, ayrıl.
Derin nefes.
Ah! Ah! Ah!
Derin nefes. Aferin, çok güzel.
Ayrılmamış. Ah!
Sorun sende değil, ondaymış.
Ah!
Sen daha iyilerine layıkmışsın. Şu anda kariyerine odaklanması lazımmış.
Seni artık sevmiyormuş.
Yalan söylüyorsun.
Evet.
Senden nefret ediyorum.
Bu, bu, evet çok güzel. Neyse tamam. Tamam, tamam. Neyse. Hadi tamam, gel otur yerine. O, hadi otur yerine, tamam. E ta tamam ama! Han, hanımefendi! Lütfen çok fazla yüz göz olmayalım. Ben evli bir erkeğim.
Öyle bir anda çok nazik davranınca sizi çok güçlü ve çekici buldum.
Normaldir, ayrılık psikolojisi. Tutunacak bir dal arıyorsunuz şu anda. Umarsızca alkol alıp yarın sabah başka birinin kollarında uyanabilirsiniz. Yapmayın, gerek yok.
Çok acıyor ama.
Tütün mamülü vereyim mi? Sakinleştirir.
Olmaz, altmış iki lira cezası var.
Kim takar o cezayı?
O takardı.
Hemen derin derin nefesler, derin derin nefes. Evet, çok güzel. Bir. Harika. Sakinleştik mi? Geçmiş olsun.
Evet, gerçekten çok profesyonelsiniz.
İşim bu.
Bir de evlisiniz.
Hı hı. Eşim var. Adım Müge. Çok tatlı kızdır var ya. Bir tane oğlumuz var Şencan. Ufacık sekiz yaşında. Yeşil pencere sımsıcak bir yuvamız var.
Yeşil pencere.
Bir de bir köpeğimiz var Lucky. Böyle Lucky oğlum oğlum nerede Pati? Nerede? Hadi haydi. İkinciye hamileyiz. Çok mutluyuz şu anda.
Çok mutlu. Çok mutlu. Dayanamayacağım.
Kullanır mısın?
Teşekkür ederim, kullanmıyorum.
Tamam. Şunu vereyim.
Onu alırım.
Evet. Hemen yazıyorum. Evet. Önümüzdeki bir buçuk iki ay boyunca romantik komedi seyretmiyoruz. Her akşam yatmadan önce yarım kilo vanilyalı dondurma yazıyorum.
Çik çikolatalı, çikolatalı.
Tamam, o da olur. Saç renginde ani değişiklikler ve ev dekorasyonunda farklılık. Bunları uygulayın. İki hafta sonra daha iyi hissedin.
Ceren, Ceren, ha buradaymışsın. Ya ben yanlış bir şey yaptım, yanlış bir şey yaptım ben.
Ay, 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 ne oluyor?
Hey! Beyler!
Ne yapıyorsun?
Sizi uyardım Hakan Bey. Bu paketin geri dönüşü yok dedim.
Evet öyle bir şey demişsiniz ama ben vazgeçtim.
Öyle bir şey yok. Vazgeçtim diye bir şey yok.
Evet öyle bir şey de demiştiniz.
Hakan, Hakan seni seviyorum.
O kelimeyi kullanma! Kullanma.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Sus! Seni öldürmeyen şey kuvvetlendirir.
Hanımefendi tutunacak bir dal aramayın diyorum ama ya.
Özür dilerim.
Elindekinin değerini varken bilecektin. Sen sevgiline sahip çıkacaktın. Sen de ilişki kutsaldır, değer verecektin.
Bu ne şimdi ya?
Skecin ana fikri. Önerme. Ama sakın beni eşe dosta önerme.